Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte orman turu yapıyoruz. Diğer telefondan çektik ama telefonun şarjı bittiği için bu telefona geçtik. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
İki, iki, ikiniz var. İki şuradan, iki şuradan. Biz buradan.
Hayır, şeyi nerede bulacağız? Bebeği. Sen a, abilerine çıkmıştın ya.
Abilerim değil. Arkadaşımla çıkmıştım.
Sen bebeğin yüzünü nerede bulacağız?
E, iki kişi oradan, iki kişi buradan işte. Kim böyle görürse. Çünkü iki tarafta da yol çıkıyor.
E nasıl arayacağız? Senin telefonun bizde, o zaman ben siz Uras'ın telefonu ararsınız.
Tamam, beni ararsın. Evet.
Tamam hadi uğraşsana mesela adam.
Uras ver telefonunu.
Hayır hayır. Ben Kuzey'in telefonu bende. Uras! Sana numarası var. Sen biliyorsun Kuzey numaranı, tamam.
Ne?
Nu numaranı biliyorsun değil mi?
Ben
Bir tane yabancı numara var.
Ya arar arar işte.
Onu sonra arar.
Evet arkadaşlar, yolu çekelim şöyle.
Ya günüm.
Bakalım bütün ar-
Kameramı çalma. <laughs> Bakın. Normal kameram benim. Ama bu diyor.
Arkadaşlar bu seferlik ben çekmek istedim. Çok sıkılmaya başladım çünkü.
E ben de ben sıkılmıyorum kardeşim. Ben patlayacağım.
Aa, tutma iki dakika ya. Ne olacak?
Hı.
Bakalım bebek hangi tarafta çıkacak?
Kalın bebek değil, kafam değil.
Ya bu arkadaşlarla çıkmış. Ben çok inanmadım ama videosu var. Onlar asmış kime geldi? Ama köp barınaktan geliyor. altı x'e çekildiğinde bebek bildiğin beş altı metre yukarıda ağaç koskocaman bebek. Onun en son kademesinde.
Ağzına bak konuşacağına.
Arıyorum zaten.
Gel gel.
Bulamazsak videodan bakarız. Kırparız ona göre. Çok iyi değil mi ya?
Oo.
Şunu altı x'e çevirsene.
Ay amına koyayım seni.
altı x'e çevir. Bak küfür etme.
Bir altı, bu Pro'da altı x olmuyor.
Ne? Çok bir şey yok arkadaşlar.
Kardeş eldiven var elinde.
Yol devam.
Düzgün çek, sallama.
Ya nasıl oğlum?
Arkadaşlar
Pro'da sallanmıyor bile.
abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Benim lafım inşallah. Bakalım nerede yani, çok merak ediyorum.
Anam biz bak tepeye çıkacağım.
Abi normalde santrale çıkacaktık. Bunlar tutturdu.
Bebek.
Bebeği göstereyim size. Bebeği göstereyim. Dedim ne bebeği?
O manzaraya bak. Bunda görünüyor amına koyayım.
Tövbe tövbe. Biz bu arada şu an Ayvalık'tan çıktık.
Gün diyor.
Armutçuk'tayız biz şu an.
Bundan ne var şimdi? Altı
Oha birader. Sakıllı bir.
Nerede?
Uzatsana şunu, uzat uzat. Gömeç yolu bile gözüküyor lan. Kaç kadar uzatıyor oğlum bu? Tam geri çek şimdi.
altı x işte. Ha telefonum gitti kan.
Tamam ver ver ver. ver.
Ama biz çıkıyoruz. Onlar buradan gidiyor değil mi?
Hayır. Bakalım bebek nerede? Çok merak ediyorum.
Gel
Sus. Abi bro çok tekin bir yer ya.
Orası
Her an biri bir şey çıkacak gibi. Taş alların eline.
çıktı bağırsak da fayda etmez amına koyayım.
Oğlum sen bipleyeceksin ha bunları. Kendi kendini yoracaksın yani.
Gel gel gel.
Sen bipleyeceksin biliyorsun değil mi bütün küfürleri?
Tamam ben küfür etmeyeyim de.
Tamam diğer kalanları bipleyeceksin ama.
Tamam. Belki. Şaka şaka.
Arı kovanı var. O kovanı açarsak sonumuz gelir.
Yani o zaman açma.
Yanına gideceksin.
Şakadan.
Vız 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 diye sesler çıkıyorsa hiç tırt tırt diye ses çıktı lan bir yerden.
Yarrak şaka açma. Parmaklarım burada.
Tırt tırt. Barınak nerede? Biz neredeyiz? Arkadaşlar ko Arkadaşlar burada kovanlar var iki tane. Şurada.
Tamam bakayım anladım. Ben neden küfür ediyorum ya?
Gösterdiğim şekilde yanlarına gideceğim.
Gösterme amına koyayım somon gelecek.
İnşallah. Yok yanına gitmek istemiyorum. Ko Oğlum çok iyi şuraya. Tam futbol sahasılık ha.
Onu açıp kaçsak ne olur?
Arılar senden bin kat daha hızlı.
Oğlum ben ne biliyorum?
Ah, iki yüz ellilik motor lazım ondan kaçmak için. Hadi ya. Çok sıkıcı olmaya başladı ama inşallah yolu kaybetmeyiz.
Oğlum ben sana karşı diyor. Şu an değil.
En bakalım şarj
Kaçma ben şimdi.
olmuş. Neyse.
Oğlum bu hızlı video var ya benim olsun.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Diğer telefonla
Düzgün çeksene ben de çekiyorum amına koyayım.
gene bipleyeceğim.
Tamam ben bitmeyeceğim, sıkıntı yok.
Çok korkunç. İnşallah şu bebeği.
Benim en kork şu an benim en korktuğum şey ne biliyor musun? Burada cin çıkmasın.
Hayır oğlum. Benim en korkum şarjın bitmesi.
Benim korkum işte hem şarj hem de
Şarj biterse buradan sonumuz çok. Çünkü ben artık nereden geldiğimizi bilmiyorum.
ben bilmiyorum. Şu an aşağı doğru orası da.
Buradan aşağısı uçuruma giriyor.
Orada ev var.
Santrale gelmişiz amına.
Ne?
Arkadaşlar aradığımız yere geldik ama bulamadık.
Köpek de var. Kuzeyleri ara.
Yok gerek yok. Neyse kaydı tekrar başlatırız. Durun arkadaşlar hemen arayıp geliyorum. Kapat. Evet arkadaşlar. Bebek burada. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakın burada da bir tane santral var. Çok uzun bir şey. Ama bunu gördüm.
Evet. Bir de bak ben göster.
Çok korkunç arkadaşlar.
Ben göster. Ben göster. Kuzey telefonundan onları aradık neredeler diye soruyoruz. E, oradaki evleri de göstersen evleri de göster.
Arkadaşlar tipi çok değişik. Şurada evler de var.
Evler de var.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yolu da kaybettim. Çok korkunç, çok pislenmiş.
Aa şimdi bunu birisi yapmış ama burada odun da var ama.
Çıkarıyor mu bebek?
Ha?
Arkadaşlar ne yapacağımıza dair hiçbir fikrimiz yok.
Hayır, salak salak.
Çok korkuyoruz. Keşke birlikte çıksaydık ya.
Oraya, oraya doğru gitme bak.
Bura telefon attı. Ayvalık'ın bütün telefon hattı buraya ait.
Çabuk, çabuk.
Nerede? Arkadaşlar Ayvalık'ın bütün telefon hattı
Ha? Ya orada hat var ya.
buraya ait.
Telefon numarası.
Ay bura çok tehlikeli. Girilmesi yasak. Biri bunu şaka olsun diye yapmış olabilir ama bilmiyorum.
Numara yazıyor. Neredesiniz hadi ya? Neredesiniz?
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Ne bölgesi? Yasak bölge.
Evet, yasak bölgedeyiz şu an biz. Çıktığımız yer nerede? Arkadaşlar çıktığımız yerde
Ben biliyorum dur. Bak arkamdan her an bir şey gelebiliyor. İki tane santral var amına koyayım.
Evet, Alp abiler buraya tırmanmış, Kıvanç abiyle.
Oraya bak, buzdolabı diyor amına koyayım.
Tövbe tövbe. Biz bu arada şu an Ayvalık'tan çıktık.
Gülmedi. Evet.
Armutçuk'tayız biz şu an.
Bunlar ne var?
Oha birader. Sakıllı bir.
Ne aşağı?
Uzatsana şunu, uzat uzat. Gömeç yolu bile gözüküyor lan. Kaç kadar uzatıyor oğlum bu? Tam geri çek şimdi.
altı x işte. Ha, telefonum gidik ama.
Tamam ver ver ver.
Hayır, ne çıkıyoruz? Onlar buradan gidiyor değil mi?
Hayır. Bakalım bebek nerede? Çok merak ediyorum.
Gergin uygar.
Sus. Abi bura çok tekin bir yer ya.
Orası
Her an biri bir şey çıkacak gibi. Taş var lan eline.
çıktı bağırsak da fayda etmez amına koyayım.
Oğlum sen bipleyeceksin ha bunları. Kendi kendini yoracaksın yani.
Gergin uygar.
<laughs> Sen bipleyeceksin biliyorsun değil mi bütün küfürleri?
Tamam ben küfür etmeyeyim de.
Tamam diğer kalanları bipleyeceksin ama.
Tamam. Belki. Şaka şaka.
Arı kovanı var. O kovanı açarsak sonumuz gelir.
Yani o yüzden açma.
Yanına gideceksin.
Şakadan.
Vız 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 diye sesler çıkıyorsa hiç tırt tırt diye ses çıktı lan bir yerden.
Yarrak şaka açma. Çok mutlu oldum.
Tırt tırt. Bardak nerede? Biz neredeyiz? Arkadaşlar ko Arkadaşlar burada kovanlar var iki tane. Şurada.
Amına koyayım anladım. Ben ne küfür ediyorum ya?
Gösterdiğim şekilde yanlarına gideceğim.
Gösterme amına koyayım somon geldi.
İnşallah.
Yok, yanına gitmek istemiyorum. Ko Oğlum çok iyi şuraya. Tam futbol sahasılık ha.
Onu açıp kaçsak ne olur?
Arılar senden bin kat daha hızlı. <laughs>
Oğlum ben ne biliyorum.
Ah, iki yüz ellilik motor lazım ondan kaçmak için. Hadi ya. Çok sıkıcı olmaya başladı ama inşallah yolu kaybetmeyiz.
Şimdi nasıl karşı gibi. Sana
En bakalım şarj
Kaçma başla.
olmuş. Neyse.
Oğlum bu hızlı bitiyor var ya benim olsun.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Diğer telefonla
Düzgün çeksene ben de çekiyorum amına.
gene bipleyeceğim.
Tamam ben düşüneceğim, sıkıntı yok.
Çok korkunç. İnşallah şu bebeği.
Benim en kork şu an benim en korktuğum şey ne biliyor musun? Burada cin çıkmasın.
Hayır oğlum. Benim en korkum şarjın bitmesi.
Benim korkum işte hem şarj hem de
Şarj biterse buradan sonumuz çok. Çünkü ben artık nereden geldiğimizi bilmiyorum.
ben bilmiyorum. Şu an aşağı doğru orası da.
Buradan aşağısı uçuruma giriyor.
Orada ev var.
Santrale gelmişiz amına.
Ne?
Arkadaşlar aradığımız yere geldik ama bulamadık.
Köpek de var. Kuzeyleri ara.
Yok, gerek yok. Neyse kaydı tekrar başlatırız. Durun arkadaşlar, hemen arayıp geliyorum. Kapat. Evet arkadaşlar. Bebek burada. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakın burada da bir tane santral var. Çok uzun bir şey. Ama bunu gördüm.
Evet. Bir de bak ben göster.
Çok korkunç arkadaşlar.
Ben göster. Ben göster. Kuzey'in telefonuna onları aradık neredeler diye soruyoruz. E, oradaki evleri de göstersen evleri de göster.
Arkadaşlar tipi çok değişik. Şurada evler de var.
Evler de var.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yolu da kaybettim. Çok korkunç, çok pislenmiş.
Aa şimdi bunu birisi yapmış ama burada odun da var ama. Ha?
Arkadaşlar ne yapacağımıza dair hiçbir fikrimiz yok.
Hayır ne salak salak.
Çok korkuyoruz. Keşke birlikte çıksaydık ya.
Oraya oraya doğru bak.
Bura telefon attı. Ayvalık'ın bütün telefon hattı buraya ait.
Ya ya.
Nerede? Arkadaşlar Ayvalık'ın bütün telefon hattı
Ha? Gel oraya hat var gel.
buraya ait.
Telefon numarası.
Ay bura çok tehlikeli. Girilmesi yasak. Biri bunu şaka olsun diye yapmış. Olabilir ama bilmiyorum.
Numara yazıyor. Neredesiniz hadi ya? Neredesiniz?
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Ne bölgesi? Yasak bölge.
Evet, yasak bölgedeyiz şu an biz. Çıktığımız yer nerede? Arkadaşlar çıktığımız yerde...
Ben biliyorum dur. Bak arkamdan hemen bir şey gelebiliyor. İki tane santral var amına koyayım.
Evet, Alp abiler buraya tırmanmış Kıvanç abiye. Evet arkadaşlar, Alp abi bu videoyu göndereceğiz. Bura çok değişik. Galiba buraya tırmandılar, tam bilmiyorum.
Arkadaşlar bağırış sesi geldi. Bebek çok korkunç. Çok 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 korkunç. Buraya gelin.
Buraya gelin.
Arkadaşlar yemin ederim şu an çok korkuyorum.
Yani ben onu yankı yapıyor.
Tipe bakar mısınız ya? Arkadaşlar.
Buraya gelin.
O sizin güzeller. Şu an yolumuz kapalı.
Yolunuz kapalı mı?
Aa, den git.
Siz nereden geliyorsunuz ki?
Siz tellerin orada mısınız?
Ya hayır.
Evet.
Evet, tellerin oradayız.
Tamam orada bekleyin.
Tellerin, tellerin, tellerin yukarısındayız.
Evler var evler.
İlk defa görüyorum ha sanki yıkımda.
Yok. Kapattı mı?
Hayır.
Aşağıdan sesiniz geldi gibime geldi.
Tamam bak.
Çok korkunç ya.
Yo ben bunu yatamam amına koyayım.
Oradalar. Gördüm. Gördüm sizi. Koşun burada. Arkadaşlar can dostlarımız geldi. Evet arkadaşlar. Burada ise tatlı mı tatlı ama bir o kadar da korkunç bir bebeğimiz var.
Bebek var.
Sabahtan beri bunu arıyoruz.
Evet o evet.
<laughs> ee,
Evet gördüğüm o evet. Benim telefonum nerede? O kim?
Ne Arkadaşlar onu
O kim?
sizi aradık.
size değil mi?
Fotoğrafını çek.
Ben videosunu çektim.
Bak bu. Biz arka biz buradan geldik tamam mı? Biz daha büyük çektik buna baktık.
Kimi arıyor? Babam.
Fotoğrafını çek.
Gidelim arkadaşlar. Bebeği bulduk, gördünüz zaten.
Atarız, yayınlarız.
Bizden bu kadar. Eve dönüyoruz ama evin yolunu ben bir şaşırdım. Aşağıdan mı oradan mı geldik tam hatırlamıyorum.
Ha, ben her zaman sağdan giderim ve buradan. Ama dikkatli olun. Önünüzde köpekler olabilir.
Hadi arkadaşlar bir dahaki sefere görüşürüz.